Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Dünyası'ndan Evren. Bugünkü e, videomuzda izleyici haritalarının ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Map'i yapan adı Ahmet. Skype. E, başladım zaten, gördüğünüz gibi hemen şu an videodayım, yazayım. Dayım. Map'i yapanın kendisi de bu. Şunu kapatayım, yer kaplıyor. Ee, Skype'ı buradan açabilirsin. Muhammed Musti bir birleşik olacak bu arada. Kurallar demiş, her şey serbest, her şey serbest ve selam diyor arkadaşımız. Buradan gidelim, hemen başlayalım. Hemen şöyle hop, bir dakika, burada öyle aa, düştüm. Bir geri atlamam gerekiyordu. Şöyle. Sonra buradan hızımı, ah, hızımı alamadım. Orada hı-, şuradaki bloktan hızı alıp oraya atlamamız gerekiyor. Hop, hoba, aynen böyle. Shift ve sonrası merdivenlere çıkmaya başlayalım bakalım. Mesaj derken merdivenlerin oradayım diye. Bir de yanlış yazmasam. Oradayım. Okey. Sonra hala shift'teyim değil mi ben? Aynen. Hemen şöyle hop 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 hop, tamam. Buradan nereye gidiyor? Checkpoint check demiş arkadaşımız. Hemen set spawn point. Artık ölünce burada doğacağız. Test etsem mi acaba? Neyse artık. Hata olursa da bir şey olmaz. Lan zıplamadım. Evet, <laughs> test etmiş olduk. O daha demin niye adam zıplamadı onu anlamadım. Bu sefer de atlayamadım. Böyle balsızlık olmaz. Lan ama ne oluyor ya? Bug mu çıktı sıfır on dörtte? Zıplama tuşuna basıyorum, zıplamıyor. Ya bende sorun vardı daha demin. As ya. Geçtiğim yeri geçemiyorum. Böyle mantıksız. Daha, daha demin denememde çok kolay geçmiştim ben burayı. Aynen. Zıplıyorum değil mi? Heh. Hiç uğraşılmayacak yerde uğraştım yemin ederim. Spawn point yok değil mi burada? Yok. Düşersek Allahu Akbar. İşte öyle bir şey oldu. Şimdi ben nasıl öleceğim? Hemen ölme taktikleri şöyle yapıyoruz. Nerede şu mob? Herhalde beş tane yeter. Öldürün bakayım beni yavrucuklarım.
Hadi be artık. beş tane köpeksiniz, bir öldüremediniz. Helaliniz var. Şöyle. Hop. Heh, bak şimdi nasıl atlıyorum. Daha bir erkeklik yaptık. Şuraya atladık. Fırlama lan. Hoppa. Yine düştü. Öldürmedi. Ne kadar beceriksiz köpek. Ben şu karşı tarafta spawn point çekeyim en iyisi. Şuradaki çite atlanıyor mu onu da anlamadım. Ay Allah'ım yarabbim. Daha çite gidemeden düşüyorum ki. Of, nerede durdum? Abi neden düşüyorum ben ya? Buraya geçmek istiyorum. Spawn point çekeceğim karşıya. Yani en kolay yerlerde düşüyorum. En zor yerleri geçiyorum. Resmen öyle olacak. Görüyor musunuz? Neyse hadi en azından buraya geldim. Spawn point'i çatlatak. Şöyle. Hoppa. Atlamıştım ben. Sayıldım. Neyse. Hop. Creeper patla oğlum. Ana köpekler de öldü lan. Ya adam koşmuyor ya. Hop değil, item lazım bana. Creeper öldür beni. Teşekkür ederim. Ha? Abi durdum yine düştü ya. Bu map'in en baktım ben. Map'in en zor kısmı şuradaki çite atlamak. Öldür lan hadi sen de. Bebe zombi. Şuradaki çite atladım zaten olay bitecek. Şöyle aşırı bebek zombi çağıramıyoruz mu? Çağır şöyle otuz iki tane zombi. Oo, az kalsın unutuyordum. Şimdi öldürün bakayım beni. İşbirliği. Burayı sanırım ben hileyle geçeyim ya. Çünkü ben buraya atlayamadım nasıl oluyorsa. Ama bak anca atlanıyor. Demek ki oradan oraya atlanmıyormuş. Yani en azından ben atlayamadım. Şöyle yaparsam olur mu acaba? <laughs> Vallahi oldu. Ama içimde kaldı ya. Orayı yapacağım ben ya. Tamam, videonun sonunda unutmazsam yapacağım. Yapılıyor mu diye çok merak ettim. Hop. Hop hop.
O geçtim vallahi. Ah. Siz hala duruyorsunuz mu ya? Sen de saldır bari. Bir işe yara. Lan oyundan çıktım. Allah'tan burada. Neyse içimde kalmıştı, şunu kırayım. Son üç denemem arkadaşlar. Yapamazsam öldürecek kimse de yok beni. En iyi fikir bu. Atlanmıyor buraya. Vallahi özür dilerim Ahmet ama atlanmıyor. Buraya gerçekten atlanmıyor. O kadar uğraştım, ben tekrar uğraşamam buraya. Çünkü atlanmıyor yani. Sen atlayabildiysen helal olsun sana, ne diyeyim yani. Oraya atlanmıyor yani. Şimdi şöyle şuradan hızla gelip al işte. Okey. Allah'ım bu kadar kolay yerlerde düşmek kadar içime koyan bir şey yok ya. Hop. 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 Çaktırmayın. Spawn point çekmedim ama yine düştüm. Mob. Şöyle bir tane creeper. Bunu şey yapacaktık doğruya. Şuraya gel. Hızımızı alıp hoppa diye atlayacaktık böyle. Hop. Hoppa. Buraya atlanıyor mu acaba yine? Hop. Neden gelmedi Creeper amca? Vurduk diye öldürmedi. Şimdi neredeydik biz en son? Aynen şuradaydık. Bir de şuradan deneyeyim hızımı almayı. Hop. Şöyle bir spawn point daha. Hop. Ah geçtim beyler olsun bana. Şuraya da bir spawn point. Hadi burası kolay hadi. Çitkadan zor değil burası. Hadi be. Sen öldürme beni. Sen iki saatte öldürüyorsun. Beni Creeper amcamız öldürsün. Neyse.
Ben buraları map'e giriş yapmadan önce hepsini tek tek denemiştim. Çok da güzel atlıyordum. Ha, aynen böyle. Şimdi burayı bakmadım. Çünkü burada hile olur. Kapının önüne koymuş diyeceğim. Kapının önü boş zaten. Köşelere bakacağım. Tuzaklı chest bunlar da patlamasın bir yerden. Nerede acaba? Şuna, aha buradaymış. Lan lan elim bukta kaldı. Spawn point çek diyor arkadaşımız. Hemen şöyle bir. Neredeydi bu? Şurada iksir vermiş. Onlara bakmıştım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum çünkü bunların süresi yetmeyecek. Bu dört değil biliyorum. Delete. Şunu modif de on beş tane sevle. Zombi etini modifte on beş tane sevle. Ee, bunların on beş tane olması gerekiyordu ama buga, buga girdi. Olmuyor. Neyse hadi bu neydi? Patlat bir tane. Bundan da bir tane. Oo, hoppa. Oo, düştüm düştüm. Ee, şimdi ne yapacağım? Yani illa dur dur dur, dur köpecik dur. Zombiymiş o bu arada. Ve kolay almak zorundayım. Çünkü ölme olasılığım çok yüksek buraya inince. Hop. Bu arada bu, bu hile değil. Hemen başa alacağım kendimi. Çünkü her seferinde ölünce olmuyor. Şeyim bitiyor. Neydi bunun adı? İksirler gücü bitiyor. Hatta birinin bitti mi? Nerede iksirler? Yanda ikisi de şu anda aktif. dört dakikaları varmış. Ama kazmalığım tuttu. Çok kolay bir parkuru yapamıyorum. Oo, çok hızlıyım. Ne yapalım? Şöyle. Buraya da atlayamadıysam yuh diyorum. Ben buraya bir spawn point çektim. Hop, dur. Hoppa. Asıl sorun. Jump boost varken buraya çıkılır mı? Evet, bir Türkiye'de bir ilk jump boost varken buraya çıkan insan. Hop. Hop. Ay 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 ay. Az kalsın kendimi aşağıda buluyordum. Oo, tutunuyor Allah'tan ha. Jump boost varken yapması çok zormuş ya bunu.
Uuu, kendi kendine zıplama. Şu, şuraya yapış. Şuraya yapış şöyle. Hop. Hadi. Ah, çıkılmıyor be. Oy tamam. Asıl sorun. Buraya atlayabilir miyiz? Dırırı. Bir dakika, ben oraya spawn point çekmem gerekiyordu. Çok kötü bir manyaklık yaptım. Şimdi bakalım. Şöyle. Şöyle atlarsak. Ha, suyun içine düştüm. Şaka. Öyle zevkli olmaz. Arkadaş bir şey yapmış. Onu da tadında yapalım. Hemen şöyle çıkıyoruz. Hop. Vallahi tam suya atlamışım. Map bitti. Oynadığın için teşekkür. Neden tersten okudum onu da bilmiyorum. Şalteri çek ve videoyu bitir. Hemen tamam, hadi videoyu bitiriyorum. Şaka yaptım tabii. Şu patlamasını beklemem lazım. Ve ben niye geri çekilmedim? Telefonu bu kadar doldurursan tabii kasar. Oo. M Minecraft delisi Evren yazmış. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hmm, aslında sonunda Evren olması da olurdu da fark etmez ama güzel olmuş. İsmimi de koymuş yani M C D yazarlardı normal bir şartla ama bu da güzel. İlk defa böyle adımı sona yazan bir kişi oldu. Helal olsun. Çok beğendim map'ini. Ee, on üzerinden kaç veririm? Hemen bir uçalım. Bunun için güzel bir puan alacaksın. M C E. Pardon, M D E. Minecraft Delisi Evren. Bu fikri beğendim. Güzeldi. Burada bir şeyle yapman. Neydi bunun adı? İksirle yapman. Pardon. Çık. İksirle yapman güzel olmuş. Burada şalteri bul bayağı iyiydi. Ama yani çok fazla chestleri abartmamışsın. O yüzden çok iyiydi. Ama korkmadım değil. Hepsi tuzaklı chest. Altta T N T olabilirdi. Ne yazıyordu burada? Pardon. Bunlar kolaydı. Bunlar da kolaydı. Beni bu map'te en çok zorlayan sadece şu çitti ve buna atlanmıyor sanırım. Deneyeceğim dedim demiştim. Uçarken bunları kırmak ölüm. Şöyle. Atlanıyorsa demek ki ben kazmaymışım demektir. Onu bilesiniz. Lan. Özür dilerim. Uçtum. Hop. Yine atlayamadım. Aa, acaba sorsam mı? Hop. Yine ben atlayamadım.
Ya atlanmıyor sanırım ya buraya. Bu, aa, atlanıyormuş. Ana ben gazmaymışım. Olsun, gazmalık olur ara sıra. Şu hemen lavlı bölgeye geçelim. Of o bir an kreatifte sandım kendimi. Lavlı bölge güzeldi. Tabi yine ne yazık ki kazmalım yüzünden bir şuradan şuraya atlayamadım. Nasıl bir başarıysa. Burası zaten normaldi. Şu fikri beğendim. Ne hanginiz derseniz. Buradan böyle illahi normal olarak değil, koşarak böyle gelip buraya atlamanız. Normalde buradan buraya atlaman imkansız olması gerekiyor. Evet. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın buraya belki ana yaptım lan. Onda bir olarak geçme oranınız var diyecektim ama geçiliyormuş, olsun. Giriş güzeldi bence. Yani o kadar kötü değildi. Hele şu her şey serbest. O zaman her yere spawn point çekebiliriz demek <laughs> anlamına geliyordu. O yüzden çektim. Bu arada tekrar map'in ee, yapanı da buraya göstereyim, Ahmet. Map'i açıklamada linkini bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodan da bu kadardı ve hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın.